Selamünaleyküm. Merhabalar. Hoş bulduk. Merhaba.
Ev ziyaretlerini aralıksız bir şekilde sürdüren Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, son olarak Seyrantepe Mahallesi'nde ikamet eden ve eşini 6 Şubat depreminde Hatay'da kaybeden iki çocuk annesi Zeynep Çalışkan'ın evine konuk oldu.
Ne zamandır buradayız siz?
Biz 4 ay oldu.
Ama siz buradaydınız değil mi?
Yok, o da
Siz sonradan geldiniz. Ha.
Aileyle yakından ilgilenen Başkan Fadıloğlu, ailenin istek ve sıkıntılarını da dinledi. Fadıloğlu, sorunların giderilmesi adına ellerinden gelen gayreti göstereceklerini söyledi. Koyu sohbetin yapıldığı ziyarette Başkan Fadıloğlu, çocuklarla da yakından ilgilendi. Çocuklara çeşitli hediyeler veren Başkan Fadıloğlu, çocukların eğitim durumlarıyla ilgili de kendilerinden bilgi aldı. Başkan Fadıloğlu daha sonra Yeni Mahalle'de ikamet eden ve eşini 2 yıl önce kaybeden 5 çocuk annesi Saadet Dağcı'nın evine misafir oldu.
Sen orada kendini kabul ettirirsen bir müddet sonra sen sınıf atlarsın orada.
Aileyle yakından ilgilenen Başkan Fadıloğlu, Saadet Dağcı'nın istek ve sıkıntılarını dinledi. Sorunların giderilmesi adına ellerinden gelen gayreti göstereceklerini dile getiren Başkan Fadıloğlu, çocuklarla da yakından ilgilenerek kendilerine çeşitli armağanlar verdi.
Ve Saadet Hanım'a teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Misafirperverlikleri için teşekkür ediyorum. Tabii koordinasyon merkezimizde bizim hocalarımız da hanım kardeşlerimiz de onlarla beraber değişik etkinliklerde bulunuyorlar. Onların eğitimlerine destek veriyorlar. Ben Saadet Hanım'ı kutluyorum. Çocuklarımızın eğitimiyle birebir ilgileniyor olması. Aynı zamanda hem açık öğretimde okuyup hem de çalışan bir kızımız olması münasebetiyle ayrıca tebrik ediyorum. Gerçekten bu özverili davranışından dolayı hepsini yürekten kutluyorum. Bizim de derdimiz bu millete hizmet edebilmek. Tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte bizden sonraki nesillerin, bu yavrularımızın inşallah daha rahat bir Türkiye'de, daha rahat bir Şehitkamil'de yaşaması için hep birlikte gayret gösteriyoruz.
O onurlandırdı, bizi geldi ziyarette bulundu. Biz çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bir koordinasyon merkezi olarak, etkinlik olarak, kurslar olarak bizim yanımızda olduklarını belirttiler. Gerekse hocalarımız olsun, gerekse başkanımız olsun. Ben çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Satrançta nasılsın? Sen iyi misin? Ha? Bak ablayla satranç oynayacaksın ona göre. Anlaştık mı? Tamam abi.